Efendim?
Hoş geldiniz Bit Pazarı'na.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Yeni girdik, daha gezeceğiz biraz.
Her zaman gelir misiniz?
Hayır, ben ilk kez geliyorum.
İlk kez geliyorsunuz.
Evet.
Nelerle karşılaşacaksınız kim bilir, sürpriz olacak size de.
Evet, dönüşte tekrar karşılaşırsak bir şey aramıyoruz, bakacağız sadece.
Ne arıyorsunuz peki? Öyle gezmeye mi geldiniz?
Evet, seviyoruz pazar gezmeyi.
Evet.
Kuzenimle beraber geldik.
Tamam.
Öyle.
Harika, süper. Hadi dolaşın bakalım biraz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Eyvallah.
Üzere.
Nereden seyret? Merhaba. Bir bit pazarı ziyaretçisiyle daha beraberiz. Hoş geldiniz pazara.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Ne almaya geldiniz?
Ne günlük kullanabileceğim ne varsa ona bakıyorum ben.
Ne arıyorsunuz mesela?
Yani nasıl söyleyeyim, elektrik malzemeleri, telefon, mutfakta kullanabileceğim bardak, tabak. Ama antika olan, öyle sıradan bir şey değil ya.
Aynen. Antika merakınız var herhalde biraz sizin.
Tabii tabii doğru.
Koleksiyon mu yapıyorsunuz?
Evet. Hemen hemen öyle.
İleride bir sergi açarsınız.
Nasip al. Allah izin verirse.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol. Evet, bit pazarında gezintimiz devam ediyor. Sizinle konuşmuş muydum?
Hayır.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Her şeyi çok beğendik.
Neler buldunuz almak için?
Ne bulduk? Gözlük bulduk, gözlük aldık. Ceket aldık.
Ha.
Gelsene.
Gelsene yanına.
Ceket aldık.
Ne aldınız?
Ceket.
Güzel bir ceket aldım ben. Siyah.
Oo, süper. Bir deri mi?
Çantalar dolu.
Evet, deri böyle.
Ne kadar aldın?
40 TL'ye aldım.
Oo, süper, çok iyi.
Evet işte.
Arada gelir misiniz siz?
Evet. 2 haftada bir falan geliyoruz.
Çok keyifli değil mi?
Evet.
İnanılmaz. Peki, hoşça kalın. İyi alışverişler diliyorum.
Günler.
Merhaba baba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
İyi, soğuk değil mi?
Soğuk, çok üşüyoruz.
Üşüyoruz.
Bel fıtığı oldum burada soğuktan.
Amanın.
Ekmek parası kazanacağız diye.
Evet.
Durum bu.
Ne olacak peki böyle?
Vallahi gittiği kadar gidecek. Pahalılığa yetişemiyoruz. Yer kiramız 1 milyar lira oldu. Koştur babam koştur. Nasıl çıkacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun.
Eyvallah baba. Allah yardımcınız olsun.
Ekmek eskiden aslanın ağzındaydı, şimdi midesinde. Bir lokma ekmek ki bak yaşım 65 hala tırmalıyorum. 4 çocuk babasıyım. Allah herkese sabır versin.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.
Abime bak be, senin Allah'ına kurban olayım valla. Baba üçte mi o? Üçte mi çekiyor?
4'te. <laughs> Evet, Egenet izleyicileri, Bit Pazarı'nda röportajlarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok soğuk.
Burada vatandaşlar sergi açtı. Çok kalabalık ziyaretçiler de var burada. Ben hanımefendiye uzatalım mikrofonu, bakalım neler söyleyecek bize.
Neler söyleyeceğiz neler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Her zaman gelir misiniz?
Bizim sergimiz burada.
Ha, sergi açıyorsunuz burada.
He?
Neler satıyorsunuz?
Her şey var.
Her şey var.
Evet.
Oh.
A'dan Z'ye her şey var. Ne yapalım?
Nasıl gidiyor?
Ölmeyecek kadar gidiyor.
Oluyor bir şeyler.
Ne oluyor bir şeyler?
İnşallah. Balık malzemeleri. Evet. Teşekkür ederim. Her zaman gelir misiniz bit pazarına?
Yok, ilk defa geliyorum abi.
İlk defa mı geliyorsun?
Arkadaş bit pazarının müdavimi. Yok ya, ilk defa geliyorum.
Nelerle karşılaştın peki? Keyif aldın mı?
Vallahi daha yeni geldik açıkçası da. Antika şeyler bakıyorum.
Pazar ilginç değil mi?
Aynen, değişikmiş. Burada yaşamıyorum normalde.
Eyvallah. Yalnız bir iki kere geldim mi alışkanlık yapıyor.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Vallahi bakacağız artık, inşallah umduğumuzu buluruz.
Eyvallah. Tamam.
Kolay gelsin.
Nasıl gidiyor?
Bomba gibi.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Harikasın sen ya. Ne kadar tatlı güler yüzlü abimsin sen.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Hayırlı işler. Tatlıcıların kralı bu.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Eyvallah baba, bol kazançlar diliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ne haber? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Devam. Biraz soğuk o kadar. Aynen aynen. Oo süper. Isınıyorsun bir şekilde.
Amcam iyi çekiyor vallahi.
Ben o kadar işte satın aldım. Bak ne kadar. Çek babacığım bizi çek. Çek. Esnafı öldürdüler, esnafı, esnafı. 2800 lira elektrik parası gelmiş kardeşim. Böbreğimizi mi verelim? Üçüncü dükkanı açamıyoruz ya. Bu nedir ya? Öleceğiz ya.
Buyur baba.
Öyle baba.
Nasıl gidiyor hayat?
2800 lira elektrik parası gelmiş. 25 metrekare, 50 metrekare dükkan var. Ne kadar gelir? Bilinmez baba. Sence? Tubicim ne gelir?
Yani dördüncü şubeyi açmam lazım.
Elektrik insin babacığım, elektrik insin. Bu ne ya? Dördüncü şubeyi açamadık. Bu nedir ya? Ne bak, motoru mu satak, arabayı mı satak, ne bak?
Yatı.
Kendimiz böbreği satak.
Yatı yatı.
<laughs>
Merhaba.
Ömrümüzü
Nasıl gidiyor?
Yani ben de valla pek iyi gitmiyor. Ben de üniversite mezunuyum ama iş yok. Hani buralar tezgah açıyordum. O şekilde. Yani benim de aynı durum. Kötü.
Tezgah nasıl gidiyor? Neler satıyorsun?
Öldük açlıktan öldürdü bizi, öldürdü.
Plak. Plak satıyorum.
Ömrümü yedim ömrümü.
Ama şu an satışları durdurdum.
Bir devletten çektim bir senden bacım ver.
Hani çok kazanamadığım için bıraktım yani.
Hani içlik nerede?
Ama yine plak toplamaya çalışıyorum.
Hop gelmez mi?
Genetik mezunuyum. Ama iş olmadığı için yani bu mesleği yapıyorum.
Açız.
Evet, açısı aynen öyle.
Ya ne olacak şimdi peki?
Valla durum vahim, bilmiyorum.
Her gün geliyor musun buraya yoksa haftada bir...
Geliyorum, tezgah açıyorum her hafta.
Her gün mü?
Her hafta. Her hafta tezgah açıyorum.
Her hafta. Öbür günler ne yapıyorsun?
Öbür günler plak toplamaya çalışıyorum. Antika eşya toplamaya çalışıyorum o şekilde.
Artık yanımıza alıyoruz onu.
İyi misin?
Çalıyorum orkestra.
Ne yapıyorsun?
Eyvallah, müzik çalıyor.
Müzik çalıyorsun. Hayatından memnunsun?
İdare ediyoruz, evet.
Ediyoruz. Eyvallah babacığım, kolay gelsin.
Memnun değilim ama ben itiraz ederim.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Her zaman gelir misiniz?
Yani sık sık. Sık sık gelmeye çalışırız.
Keyifli değil mi?
Keyifli, güzel.
Ya alışkanlık da yapıyor yani.
Yani tabii.
Değil mi? Aynen öyle. Merhaba.
Hobi amaçlı da geliyorsa.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çok keyifli değil mi? Burada dolaşmak, gezmek, inceleme yapmak, tezgahlarda bir şeyler görmek.
Çok keyifli. Çok keyifli. Tabii ki. Eski şeyleri görmek daha hoşumuza gidiyor.
Çok keyifli.
Çok
Aynen öyle. Her zaman geliyorsunuz.
Her pazar gelmeye çalışırız.
Harikasınız. Devam edin gelmeye, ihmal etmeyin. Çok keyifli burası. Ben de çok keyif alıyorum.
Tabii ki. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Amcam iyi çekiyor vallahi.